Tramvayı buradan batırıyorlar.
Düğün dernek eins yaparsın.
<laughs>
Düğünden de biraz çekersin. Düğün dernek zwei yaparsın. Arada kendine de döndür, kendini de çek, bir de Rhein'ı da çek. Oo. Rhein ne güzel.
Aha.
Wow, schön. O damfalar gidiyor bak. So.
Kaç yıldır bakmadılar köprülere, şeylere.
Evet.
Şimdi hepsini birden bakıma aldılar.
Ya.
Tasarruf yapacağız diye. Merkel
Nach 500 Metern rechts halten.
Almanya'yı bir çekmiş, büyüttü.
İnsanlar hemen yayılmış.
Sıcak.
Evet. Güzel.
İşte Nil.
Evet, Nil Ril.
Al.
Yine kestirme getirdi Cem. Sen oradan buradan diyorsun ama.
Kestirme getirdi. Hafta sonu olduğu için iyi.
Ya.
Hafta ortası olsaydı ama trafik ne biçim olur oralarda.
Bitte rechts halten.
Başka